Fetihten önce ve fetihten sonra e, genelde padişahlar veya sultanlar ordularının karşısına geçerler ve fetihten önce genelde bir taarruzdan, işte savaştan önce şey konuşması yaparlar. Yani askerlerine hem bir moral motivasyon verme konuşması yaparlar hem de onlara ne yapacaklarını anlatırlar. E, ya da işte bir yer fethedildikten sonra askerlerine teşekkür babında bir konuşma yaparlar. Fatih'in Edirne'den yola çıkmadan önce yol esnasında ve İstanbul'u fethinden sonra bir konuşması var. Mesela bunu Sultan Alparslan da yapmıştır. Malazgirt Meydan Muharebesi'nden önce ordusunun karşısına geçmiş, Bahadırlarım işte bugün Anadolu'ya gireceğiz vesaire gibi konuşmalarda bulunmuştur. İşte bundan mütevellit de Fatih Sultan Mehmet'in elimizde bu konuşması var. Hani çok da fazla konuşulmaz, işte İstanbul'un fethinden bahsederiz. İstanbul alındı bin dört yüz elli üç yirmi dokuz Mayıs deriz ama Fatih'in bu konuşmasından çok da fazla dem vurulmaz. Şimdi burada ben birkaç hani sayfalar dolusu ama bir, böyle bir sayfa kadar bir yerini okumak istiyorum sizlere. Sultan Mehmet'in kuşat, kuşatma hazırlıkları sırasında Edirne'de toplanan divanda hitabı. Yani divan <laughs> toplantısı bugünün Bakanlar Kurulu toplantısı. Meşveret meclisleri toplanır, fetih hazırlıkları yapılır, savaşa gidilmesi gerekiyor mu, gidilmemesi gerekiyor mu vesaire gibi şeyler söylenir ve nihayetinde fetih kararı aldıktan sonra bir divan toplantısı yapılır ve bu divan toplantısında padişah son sözü söyler. İşte burada da artık şey yapılmış, yani e, meşveret meclisi, meşveret hani istişare meclisi, devlet adamları e, fikirlerini söylemiş, Fatih Sultan Mehmet fikrini söylemiş ve nihayet fetih kararı alınmış ve sonraki divanda diyor ki Fatih, hani şunu şöyle hayal edin. E, ben okuyorum ama siz bunu Fatih Sultan Mehmet'in lisanından e, çıkıyor gibi düşünün ve bakın Fatih'in belagatına, yani konuşma sanatına ve uslubuna nasıl bir eğitim aldığı ve nasıl bir zekaya sahip olduğu zaten buradan net bir şekilde görülür. Diyor ki, ey benim namlı kumandan ve sadık yardımcılarım, sahibi olduğumuz şu devlet ve ülkemizin birçok tehlikeli muharebe ve mücadeleler sonucunda atalarımızın koruyucu elleri altında babadan oğula geçerek bize ulaştığını hatırlamaya gerek yoktur. Sizlerin yaşlı olanlarınız bu savaşların birçoğunu şahsen biliyorsunuz. Hatta bu savaşlara bizzat katıldınız. Gençlerimiz de bunları büyüklerimizden duyarak öğrendiniz.
Şimdi buraya kadar söylüyor ve arkasından başka bir yere geçiyorum. Diyor ki önce Fatih ne olduğunu, kim olduğunu, ülkenin nasıl geldiğini anlatıyor. Devam ediyor. Ey, feda, ey fedakar ihtiyarlar, ey şanlı delikanlılar! Bu büyük fetihlerin kolaylıkla ve lafla gerçekleştirilemediğini çok iyi bilirsiniz. Çabalamadan başarı elde edilir mi? Can, canı feda etmeyi göze almayan aşık amacına ulaşabilir mi? Birçok kanlar döküldü, birçok yaralanmalar oldu, birçok yetim ve dulların gözlerinden matem yaşları aktı. Birçok ağlama ve inlemeler gökyüzünün yükseklerine ulaştı. Birçok alınmaz denilen kaleler alındı, birçok derin dereler, coşkun ve geçit vermez ırmaklar geçildi. Birçok yalçın kayalıklar arasında geçit yerleri oluşturuldu. Yüce dağlar aşıldı. Birçok gece uykusuz, birçok günler dinlenmeden geçirildi. Birçok zorluk ve tehlikeler atlatıldı. İşte atalarımız böylece her türlü tahmin ve düşüncenin üzerinde olarak pek çok sıkıntı ve zorluğu göze alarak bu vatanı bize emanet bıraktılar. Ve diyor ki, bütün bunlardan sonra bizlere düşen nedir? İsrafçı miras yediler gibi elimizdeki mülkü çürütecek miyiz? Atalarımızın güzel eserlerini mahv ve yok mu edeceğiz? Hayır, asla ve kesinlikle. Bütün üstünlük ve yetenekle hiçbir yerde mağlup olmayarak kazandığımız nam ve şöhreti daha da yüceltmeye çalışacağız. Atalarımıza layık nesiller olduğumuzu göstereceğiz. Onlar yokluğu izleyerek ruhlarını, onların yolunu izleyerek ruh, ruhlarını şad edeceğiz. Bizim atalarımıza layık olamayacağımızı bekleyenler pek düşüncesizdir. Bizlerden tembellik ve değer bilmezlik uma, umanlar ahmaktır. Öyleyse bu düşüncesiz ve ahmaklara çok yanıldıklarını haydi hep beraber gösterelim. Sizlere Konstantiniye'nin ülkemizin ortasında son derece mühim bir yerde bulunduğunu söylemeye gerek yoktur. Bugün itibariyle kendisine güvenecek hiçbir halde değildir. İnsanlar tarafından terk edilmiş, uzun bir süredir bizlerle savaşa savaşa güç kaybetmiş, güçsüz ve aciz bir hale gelmiş, sahte şöhretinden başka bir şeyi kalmamıştır. Dikkatlice bakarsanız bütün arazisinin sadece bahçe ve otlaklardan oluştuğunu, binaların harap, surların boş ve savunma için yetersiz olduğunu sizler de görürsünüz. Rum Bizans yönetiminin bizlerle olan savaşlarını, bizlere verdiği zararları, ortaya koyduğu zorlukları hala aleyhimize olarak çevirmekte olduğunu, olduğu dolapları siz zaten görmekte ve bilmektesiniz. Ve e, bu mektup tabii uzar, bu sözler uzar ve sonunu Fatih şöyle getirir.
Artık bundan sonra mühlet vermeye ve işi uzatmaya gerek kalmamıştır. Öyle sürekli fikir ve maksada hizmet yolunda canlarımızı vakfedelim ki ya bu şehri alalım ya da fetih yolunda çarpışarak hepimiz ölüp şehadet şerbetini içelim. Ben bizzat kendim gayret ve mücadelede sizlerle yarışacak ve büyük bir minnet ve övünçle gayretinize ortak olacağım. Ordumun başında birinci safta yerimi alacağım. Herkesin kabiliyet ve katkısı oranında gönüllerini alacak, övgüye değer yararlılıkları görülenleri kendilerine şan ve şeref kazandıracak hediyelerle donatacağım. Böylece herkese tehlikeler içerisinde nasıl şan ve şeref kazandığını öğreteceğim. Ben, en başta ben, en önde kılıç kullanacak, en önde sancağın arkasında ben gideceğim, dedi ve yirmi dokuz Mayıs günü İstanbul'a girdi Fatih Sultan Mehmet. Haktır, çadırda, oturduğu yerde askeri yönetmemiştir. Bizzat sahada an be an var olarak askerlerinin her birinin her cephede denetleyerek Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethini bizzat kendisi hazırlamıştır. O yüzden fetihler kolay olmuyor. Ordusunun başında savaşa gittiğinden dolayı Fatih döneminin en iyi mareşallerinden biridir. O yüzden böyle hani Fatih'i konuşuyoruz ya, İstanbul'un fethini konuşuyoruz ya, sanki böyle birileri geldi, işte e, padişahtı, ordusu yerindeydi, dünyanın en iyi gücüydü, askeri gücüydü ve bu şekilde İstanbul'u fethetti gibi bakıyoruz ama e, neresinden bakarsanız bakın en başından en sonuna kadar sahada olan bir padişahtı ve onun sayesinde biz şu an İstanbul'da hala var olmaya devam ediyoruz.